Mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, burada e, davetimize icabet edip bizleri kırmayan rahmetli e, Alparslan Türkeş Başbuğumuzun kızı Adana Milletvekili ve Genel Başkan Yardımcımız Ayyüce Türkeş'i ağırlıyoruz. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün bütün gününü bize ayırdı. E, şeref verdi. E, bizi çok mutlu etti. E, Burada da onu dinlemek ve sorularınıza cevap vermek için toplanmış bulunmaktayız. Sözü kendisine veriyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Öncelikle size, e, Merkez İlçe Başkanıma, diğer başkan arkadaşlarıma, bütün parti üyelerine, partide çalışan arkadaşlarıma bu organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiniz. Çok harika bir organizasyon yaşattınız. E, milletvekili olduğumdan beri biliyorsunuz Adana milletvekiliyim ama e, Türkiye'deki çeşitli illerden, hatta bütün illerden davet alıyoruz ve hepsine tek tek gitmek istiyoruz, gitmeye çalışıyoruz. Ama Uşak'ta yaşadığım tecrübede e, unut, unutmayacağım bu yaşadığım anıları bugünü. Çok çok teşekkür ediyorum. E, duygusal olarak da Türkeş'e gösterdiğiniz vefadan dolayı da, yaptığınız güzel programdan dolayı da çok teşekkür ederek sözlerime başlıyorum. E, hepinizin bildiği gibi ben Ayyüce Türkeş Taş, Adana Milletvekili, Başbuğ Alparslan Türkeş'in kızı olarak karşınızdayım. Ee, öncelikle e, size de buraya geldiğiniz için ayağınıza sağlık diyerek selamlamak istiyorum ve Genel Başkanım Meral Akşener'in selamlarını size iletiyorum. Hepinizi kucaklıyor. Ee, ve sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Biz bildiğiniz üzere İYİ Parti olarak yerel yönetimlere İYİ Parti'nin karar kurulu olan Genel İdare Kurulu'nun aldığı kararla, oy çokluğuyla aldığı kararla tek başımıza gireceğiz. E, bu karar kesin ve nettir. seksen bir ilde, her ilçede, her beldede İYİ Parti tek başına e, meydana çıkacak. Bu karara gönlümüzden hayır diyebiliriz, keşke ittifak yapsaydık diyebiliriz ama biz maalesef İYİ Parti'nin kurucu, İYİ Parti'nin e, İYİ Parti kurumunun üyeleri olarak sahalarda İYİ Parti'nin aldığı karar üzerine yol almak durumundayız. O karar üzerine seçim kampanyası yapmak durumundayız. O karar üzerine yürümek durumundayız. O yüzden hepimiz İYİ Parti tek seçime girecek. E, bu düsturla, e, bu vizyonla bu yerel seçimlere çalışmalıyız. Tabii burada İYİ Parti'nin kurumsal kimliği de çok önemli. Çünkü biz hepimiz bu kurumsal kimliğin altında varız. Sayın Genel Başkanımız da bunu her divan toplantısında vurguluyor. İYİ Parti'nin kurumsal kimliğinin önemini. Hatta diyor ki ben Meral Akşener olarak bile İYİ Parti çatısı olmasa bağımsız Olarak bir yere girsem seçilememe ihtimalim çok yüksek diyor. Belki ufak yerel yerlerde bağımsız adayların seçilme şansı yüksek ama kurumsal kimlik ve o kimliğin altındaki teşkilatlar siyasette çok önemli. O yüzden hepimizin bu kimlik, kimliği korumak, büyütmek ve bu kimliğe karşı hassas olma gibi bir yükümlülüğümüz de var. E, ayrıca biz İYİ Parti olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu da e, zaten sahalarda olduğumuz için çok iyi görüyoruz. Vatandaşımızın, seçmenimizin her türlü sıkıntısını, isteğini, dileğini de çok iyi bir şekilde farkındayız. Vatandaştan gelen talep ve istek doğrultusunda da onları bu sıkışmışlıktan, bu kendini çözümsüz hissetmekten ya da ya ne yapayım işte bir yere oy vereceğim zihniyetinden çıkarıp evet ben inandığım yere oy vereceğim, ben burada bir umut görüyorum, bir ışık görüyorum diyerek bir üçüncü yol açmak için de biz hür ve müstakil olmayı, Türkiye'ye yeni bir vizyon vermek için, çünkü biz gerçekten demokratik e, seçme ve seçilme hakkına sahip çok büyük ve güzel bir toplumuz, çok büyük bir milletiz. Bu seçme ve seçilme hakkını e, iyi kullanıp, iyi sahip çıkıp kendi irademizi sandıkta doğru göstermemiz lazım. Bu doğru göstermekte nasıl olur? Bizim fikirlerimizi yansıtan partiler sahada ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. O yüzden biz bunun için de biz Türk milletine ışık olacağız, güneş olacağız. Biz Türk milletinin içinde bulunduğu sıkışmışlıktan çıkaracağız diye e, bu yola çıktık. E, İnşallah önce yerel seçimlerde, sonra da iki bin yirmi sekiz genel seçimlerde biz Türkiye'yi yöneteceğimize inanıyoruz. Bu yolu açtık. İnşallah hep beraber hepinizin desteğiyle yürüyeceğim, yürüyeceğimize inanıyoruz. Ben aynı zamanda Ayyüce Türkeş olarak da Türkeş vizyonu açısından da birkaç e, şey söylemek istiyorum. E, Başbuğ Alparslan Türkeş bildiğiniz üzere hepimiz gibi tabii bir insandı, faniydi ama Alparslan Türkeş'i, Mustafa Kemal Atatürk'ü bir insan olarak görmek, sadece bir insan beşeriyetiyle görmek ya da herhangi bir partiye, herhangi bir kuruma, herhangi bir şeye sıkıştırmak yanlıştır. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin zaten Mustafa Kemal Atatürk kurucusu, Alparslan Türkeş de <clears throat> güçlendirilmiş çivilerini çakan bir liderdir. Bu onun vizyonu, misyonu çok önemlidir. O yüzden onun vizyonuna, vizyonunu ve misyonunun nerede olduğu önemlidir. Ee, böyle bakmak lazım Alparslan Türkeş'e ve onun yoluna. Alparslan Türkeş zaten Türk milliyetçilerinin e, sembol ismi, Türk dünyasının ölümsüz başbuğudur. Türk milliyetçileri Türkiye Cumhuriyeti'nin bağışıklık sistemidir. Türk milliyetçileri olmasa bu cumhuriyetin devamı, varlığı, sağlığı maalesef tehlikede olur. O yüzden hepimize çok büyük bu vizyonla, bu vizyona sahip olarak hepimize çok büyük işler düşüyor. Çok büyük sorumluluğumuz var. Ben de bu sorumluluk ve bu bilinçle siyaset hayatına atıldım.
E, sahada da karşılığını çok iyi görüyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, bu e, kelimelerle kendimi ifade ettim. Bu yani kendimi kısaca İYİ Parti olarak ve işte Türkeş olarak vizyonumuzu, misyonumuzu ve sizden beklediğimizi ben söyledim, ortaya koydum. Sizin de bana sormak istediğiniz <clears throat> ya da söylemek istedikleriniz varsa buradayım. Tekrar Uşak'a çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum hepinizle tanıştığıma da. İnşallah hepimizin hep beraber yolu önü açık olsun. Uşak Belediyesi de iyi olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Planlara gittiğimizde böyle başkanım.
Öyle mi?
Evet. İnşallah size şans uğur getirir. Hatta şunu da şöyle açalım.
Çok sağ olun. Çok kıymetli.
İnşallah uğur getirsin Uşak'a da.
Siz kıymetlisiniz. Hediyeniz sizden kıymetli diyelim.
Sağ olun. Siz de kıymetlisiniz. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.
Vallahi başkanım sağ olun. Çok teşekkürler. Oo, çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Çok sağ olun.
Vekilim el dokuması.
Evet, çok teşekkürler. Vallahi çok kıymetli benim için. Çok sağ olun. Emeğinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sunum yapmıştı Şehit Aileleri Derneği'nde.
Evet.
Uşak'la ilgili imzaladık sınıfımıza.
Ha, süper. Tamam, çok teşekkürler. Şöyle göstereyim. İçinde yazmış hatta.
Başkanım, vekilim, e, Uşak'ın haşhaşı meşhurdur.
Oo, o yediğimiz çörek şeyi mi?
Evet, evet, evet onun şeyi, e, burada bizim yönetimde arkadaşlarımız, arkadaşımız var, e, haşhaşlıdır burada.
Vekilim şey, şunları da takdim edelim başkanım.
Evet, tamam.
Oo.
Buyurun.
Vay Uşak Oo.
Uşak tarhanası.
Süper. Vallahi çok teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, siz niye öyle geçiyorsunuz?
Evet.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Şöyle koyayım. İzlemeyin başkanım merak.
Uşağımızın meşhur.
Evet, bahsetmiştiniz. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Evet, ayağınıza sağlık.